Merhaba arkadaşlar. Birinci vloguma hoş geldiniz. Sizinle birlikte tabletimi, bilgisayarımı falan tanıtacağım. Şimdi geçelim onlara. Evet. Şurada ilk başta MP3'üm var arkadaşlar. Böyle markası neymiş? Bu arkadaşlar. Tugox diye bir markası var. Ne biçim? Tövbe tövbe. Nasıl markaysa bu. Şimdi koyalım bunu. Burada parfümüm var. Parfüm. Erkek parfümü. <laughs> MP3'ümün burada da şarjı var. Şarjı. Şimdi burada tabletim var da tablette çektiğim için tabletim de Lenovo. O yüzden arkadaşlar Lenovo Tab A7. Burada telefonum var. Samsung Galaxy S3 Mini. O zaten böyle. Anam düşüyordu lan. Böyle bir şey. Tablet diyorum ya, telefon. Burada gördüğünüz gibi yansımadan görüyorsunuzdur herhalde. Tabletim falan görüyorsunuzdur. Şimdi koy lan şunu. Burada saatim var. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle saatim var. Ama saat yanlış. Boş ver, boş ver. Burada PlayStation var arkadaşlar. PlayStation kaç olduğunu bilmiyorum çünkü küçükken babam almış bana. <laughs> Nasıl bir akılsa. Bu da tableti, şurasını tablete takıyorsunuz. Buraya da flash falan takıyorsunuz. O kablolardan işte bağlama kabloları oluyor. Burada Lumia bir tane neydi bunun adı? Ha, kulaklığımız var Lumia. Burada bilgisayarımız var. Bilgisayar diyorum, laptopumuz var Grundig. Windows 8. Şimdi tablet geçelim. Bunu gördüğünüz gibi böyle. İsterseniz içinde açalım da. Tek elimle nasıl açacağım lan? Açtım arkadaşlar. Böyle. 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 Tamam. Burada bir tane faremiz var. Farem var arkadaşlar. Markası Rhinox. Rhinox'muş. Ananı bu takılmış lan. Burada da tabletimizin şarjı var. İki tane var hatta. Biri burada, biri burada. Burada da bilgisayarımızın orijinal şarjı var. Burada bir tane gördüğünüz gibi flaşım var. Flash. Flash geliyor.
<laughs> Ne biçim? Ne yaptık lan biz? Böyle işte arkadaşlar. Bir saniye başka eşyalarımı da göstereceğim. Arkadaşlar kitaplığımı göstereyim sizlere. Böyle süsler falan var. Böyle kitaplarım var. Dur şuraya taş. Allah kafam kaşındı. Böyle arkadaşlar. Ne olmuş lan? Böyle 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 gördüğünüz gibi. Şimdi burayı kapat. Kapat. Burada süsler işte. Burada kitap falan. Böyle. Böyle ya. Süslerimiz falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah. Ah belim ağrımış lan. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar birinci videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.